Bazen yetmiyor işte. Her şeyi görüyorsun. Yapabildiğini zannediyorsun ama olmuyor. Haritayı okuyorsun, kolsuzluk seni vuruyor. Kolunu düzeltiyorsun, harita seni <laughs> vuruyor. Ee, bir Herrak özel yayınına hoş geldiniz demek isterdim ama yayın değil bu. Bu bir video kaydı. İki tane on üç doksan izleyeceğiz. Burada aslında odaklanılması gereken noktalar çok kayacak. Çok böyle bir melez video olacak bu. Hem gülüp eğleneceğiz hem de aslında taktiksel olarak bakacağız neyin ne olduğuna. Şimdi e, bu oyunda iyi oyuncu olmanın ilk noktası, ilk çıkışı kolunuzu düzgün tutturmaktan değil aslında harita okumaktan geçiyor ve Selçuk bizle bunu paylaşıyor aslında iki videoda da. Ensk'te şu an gittiği yer birçok aslında ağır tankın normalde gittiği yer biliyorsunuz. Ve buradaki şu ara noktadan baktığında karşıdan gelecek adamları görüp onlara şarjörünü boşaltabilme, boşaltabileceğini düşünüyor. Neden? Çünkü takım dizilimlerini okudu ve sol tarafa doğru gitmedi ve burada önden geçen E L C'ye vuramadı. Bu işte kolsuzluğun ucundan geçen hali. Daha bunlara geleceğiz de. Yapmaya çalıştığı şeyi görüyorsunuz. Burada on üç doksanın olmasının artısını kullanarak çalının arkasına açılmadan gelenlere burada çaprazdan destek veriyor. Bakın arkadan Süper Conqueror F V dört bin beş geliyor. İçeride sol tarafta bir iki yüz elli yedi var ve düşman takım buradan ilerlemeye devam ediyor. Selçuk'un bulunduğu noktada kimse yok. Ve Selçuk'un burada bulunmasının çok büyük faydası var takıma. Çünkü sol taraftan geldikleri zaman onları çaprazdan, kanattan destekleyebilecek ya da kanattan düşmanı kesebilecek başka birisi olmadığını görebiliyorsunuz. Burada şarjörün ikincisini altın mermisini yüklüyor, delemedim diye ama işte kurtarmıyor Selçuk olunca bu olay. Bak nereye gittiğini de bilemiyor. Oradaki yere ilk defa takılmayacak. İkinci ve üçüncü defa daha takılabilir yani. Şimdi yarısına gidiyor. Evet üst taraftan güzel yakaladı ama V K'nın suratını atması gerektiğini orada çözdü. <laughs> Ama kafaya tam nişan alamadı, geri kaçtı. Şimdi tekrar yüklemeye geçiyor. Ve burada gene bakıyor. Çünkü Süper Conqueror ve iki yüz elli yediye doğru odaklanmaya devam ediyorlar. on üç doksan diye bu adam üzerine fazla odaklanan yok. Ama bilseler pilav üstü işkembe çorbası gibi bir şeyle karşılaşacaklarını daha tedirgin bir şekilde oynamaları gerekecekti normalde. Şu anda bak geri geri geliyor. Geri geri ve gene aynı yere tak. Bunlar klasik Selçuk hamleleri arkadaşlar. Bunlara odaklanmayın. <laughs> Ama nerede ne yaptı bak. Doğru karar veriyor aslında. Son kısımda kolsuzluk belirli sıkıntılar yaratıyor. Ee, ve çok doğru bir şekilde burada kendisine önem vermeyen düşmanların yanına çatır çatır hasarını veriyor. Bu arada takımın gidişatı hem sol açıkta hem şehir içerisinde gayet iyi. Ama sol açıkta iyi olmasının sebebi bizle alakalı değilken şehirde rahatlıkla oradaki hedefleri e, kıyıp geçmelerinin sebebi burada on üç doksan olarak sağdan güzel destek vermesiydi. Aynı şekilde devam ediyor. Şimdi arkada bakın A F S var, Carnarvon var ama onlarla ilgilenmeden iyice devam edecek. Aradan gördü evet ama oradan nişan almayı seçmedi. Şimdi nişan alacak. Şimdi bak saçma sapan bir yere atış geldi. Bu mermiler aslında önemli. Aradan topçu açıldı ama onunla ilgilenmiyor. Arka taraftan bakıp iyice A F S'i çaprazdan gidebilir miyim diye <laughs> bakarken burada hiçbir şeyin farkında olmayan bir grill. Ama daha enteresanı sağ tarafta bir tane de iki yüz altmış üç var ve bunlara vurup, yani aslında A F S'i vuracakken bunlara vurup dur-, devam ediyor. Şimdi grill galiba oyunda değil zaten ama iki yüz altmış üç oyunda. Ee, böyle bir durumla karşılaşıyor. Ve kendisini burada korumaya almaya devam ediyor. Takım burada iç tarafta gene çok iyi durumda değil. Bakın yarı canını bırakmış durumdalar ve burada iki tane aslında T D var. Grill oyunda olsaydı çok farklı şeyler olabilirdi. Ve gene kendisi bakın gidiyor burada grill'i vuruyor ama unuttuğu bir şey var. iki yüz altmış üçü açıyor kendisini. Yani, e, oyunda olmayan bir adamı öldürmek burada ne kadar doğru onu bilmiyorum. Aslında iki yüz altmış üçü çevirmeye çalışmayı ben tercih ederdim ama ben Selçuk'un burada Grill'in oyunda olmadığını fark ettiğini bile düşünmüyorum. Neyse ki S T R V gelmiş durumda arkasına. iki yüz altmış üçü oradayken kendisi del-, deldirebiliyor ve rahatlıkla bakın öl-, ölen adama hala devam ediyor. Olur bunlar olur. Ne gömdüm herifi daha ilk video. İkincisi daha enteresan. A F Z'e doğru devam. Sağ tarafta Carrefour var. A F Z'i takmış durumda ama o duracak gibi değil. O iş olacak gibi değil. Burada Carrefour'a doğru düzgün bir şekilde devam ediyor. Zaten on üç üçe gelmiş dur-, e, halde maç ve Carrefour'un da işini bitirtip en son atışını buradaki K doksan bire yapacak gibi gözüküyor ama ne yazık ki zaten mermisi de gitmiyor. Bu şekilde oyun bitiyor. Şimdi aslında, e, şunu söyleyeyim. Biraz böyle bir nefes alıp da toparlamak istiyorum. Olayın özünde çok çok iyi oyuncu olabilmek için, Süper Unicam üç bin beş yüz V N sekizi olabilmek için gerçekten bu Selçuk'un yaptığı gibi haritayı okumak lazım. Ben öyle bir adam değilim çünkü ben bundan keyif almıyorum. Çok fazla taktiksel oynayayım, arkaya şey yapayım değil. Ben Apache gibi bir hareketle tek seferde iki üç adımı afallatayım bana yeter diyorum. Ama adam ilk daha hiç tanklar dağılmamışken belirli bir karar verip ondan sonra kendisini ona göre konumlandırıp gene takımın oyunu kazanması için yapabileceğinin maksimumunu ortaya koyarak burada kendisini kullanıyor ve kullandırtıyor. Tek eksiği kolsuz olması. Başka bir eksiği yok. <laughs> Bu yüzden platlarda daha iş yapıyoruz. Eğer paslaşacaksak vurulması gereken noktada plat arkadaşını genellikle ön plana çıkartıyor. Kendisi de aslında grill'i falan düzgün kullandığı çok iyi kullanıyor ama çoğunlukla, e, böyle ani durumlarda çok iyi kararlar olmadığını, yani birebir kapışmada çok iyi olmadığını görebiliyoruz ama buna odaklanmayın. Dedim bu biraz melez video olacak. Nasıl ağır tanklara yandan, kanattan destek verdi? Düşman takım nasıl onu umursamadı? Ama ne kadar rahatsız edici oldu. Ve onlara destek vermesine rağmen yarı canlı anca nasıl geçebildiler? Bak iki yüz elli yedi burada on candı. Jagdtiger iki yüz candı. Conqueror yarı candı. Yani bitmişti bu takım. Oradaki adamlara destek vermese muhtemelen yarılmıştı bu hat. Gene kazanırdı takım ama on beş üç değil, belki on beş on kazanırdı. Önemli olan sizin kendinizi doğru konumlandırmanız. Ve bakın World of Tanks'te artık hafif tanksın, heavy'de oy, ağır hattında oynayamazsın, ağır tanksın, hafif hattında oynayamazsın gibi klişeler yok. Onlar iki bin on üçte iki bin on dörtte bitti. Gereken yerde gereken şekilde oynaman gerekiyor. Burada takımında kaç tank olduğu, yani daha doğrusu takımındaki tank dizilimi, düşman takımındaki tank dizilimi, nerede doğduğun haritada, e, haritanın ne olduğu, hangi üste olduğun, haritanın kipinin ne olduğu, o kadar çok kombinasyon var ki birçok arkadaş gelip bana soruyor. Abi bize el halluf'u anlat. Ulan LOL traktöre göre mi anlatacaksın? Yak D yüze göre mi anlatacaksın? Yak D yüze göre anlatırken karşıda topçu var mı? Yok mu? Karşıda topçu varken diğer tarafta hafif var mı? Yok mu? Bilmem ne bilmem ne. Kombinasyonlar bitmez. Bu yüzden wot çok fazla öğrenim eğrisini uzatan bir oyun. Öğrenim eğrisi veya eşiği neredeyse sınırsız diyebiliriz. Çok fazla tank var, çok fazla kombinasyon var. İşin inceliklerine girdiğiniz zaman kafayı yersiniz ki bence bu kötü bir şey değil. Bizim zaten sevdiğimiz bir şey R N G ile birlikte. Nefret edeni de var, seveni de var. Bu olayın çok fazla nefret edeni yok ama bu işin inceliklerinin çok seveni var hakikaten. Buna göre odaklanmanız lazım. Özellikle bu haritayı tekrar izleyecek olursanız on üç doksanda neler yaptığına odaklanın. İkinci harita burada e, Sere Serpe Coast dediğimiz sakin sahil. Gene on üç doksan ile seviye ona dokuz bir oyun. Az önce seviye sekizler de vardı. Ve gene harita üzerinden bakalım neler okuyup neler yapabildiğini göreceğimiz bir oyun sergilettirecek e, Selçuk Bey'imiz. Bu sefer pilav üstü İskender ile birlikte bize. Şimdi ben daha önce bu hareketi hiç görmemiştim. Okuyarak mı gördü kendisine sormak lazım yayınlarda ama Selçuk olduğundan bunu yüzde yüz planlı yaptığını düşünüyorum. Çünkü burada iki üç tane üst üste kombinasyon çok denk gelecek. Şimdi karşıya baktığınız zaman bir tane e, burada spotter var. Yani e, hafif tank var. Ki bizim takımda da aynı şekilde. Ve dizilimler genellikle çok zırhlı olmayan hızlı ağır tanklar üzerine ve birkaç tane T D üzerine. Selçuk burada direkt ortaya atlayıp sağ köşeden giriyor. Bunu yaptığınız zaman sol taraftan geçecek düşman e, hafifini orada ortada kal-, ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Belki sol tarafta göle gittiğini düşündü ama şu an girdiği nokta daha önce hiç görmediğim bir nokta bir hafifin ilk başta girdiğinden. Şimdi kolsuzluk gene karşımıza saniyesinde çıktı ağacı devirmesinden dolayı. Ama Bu nokta gerçekten arkanıza adam geldiğinde muhteşem bir tespit etme noktası olabilir. on üç doksan ateş ediyor. Gene ikinci kolsuzluk. Neden? Açılmayacağını düşündü. Ancak atış gelmiyor. Bu bize birkaç şey anlatıyor. Birincisi arkada ona nişan alabilecek durumda yatan adam olmadığını gösteriyor. Ee, ikincisi Selçuk'un kolsuzluğunun e, gani gani geldiğini ve e, default'unda varsayılanı olduğunu <laughs> gösteriyor. Şimdi on üç doksan geri kaçtı, onun önünü kesecek şekilde yerleşti. E, Progetto var sol tarafta. Düşman takımda bu taraf, bu kanatta çok açılan yok. Şu ana kadar çok fazla açılan yok derken bir tane burada sokabiliyor. on üç doksanda topçusunu yedi. Şanslı burada Progetto içeri hamle yaptığı için e, toplamda sadece bir atış yiyerek burada durumdan kaçabiliyor ve Progetto altmış beş bu hamlesinden sonra da içeri dalıyor. Yalnız bakın sağ taraftan gelen yok. E dört, E üç, U D E S, E elli çok geriye çekilmiş durumda. Yani takım Selçuk'un bu yaptığı hareketi taşıyabilecek bir halde değildi. Arkada elli bir açılıyor. Alttan U D E S'in geldiğini görüyoruz. Şimdi Progetto'ya en az iki tank saldırıyor ki üst tarafta da U D E S on altı var bir tane. Şimdi Progetto yemeye başladı. U D E S'e vuruyor bir tane ama sonrası geliyor mu gelmiyor. Doğru bir hamle mi? Neden? Bak A M X elli bir arkaya doğru sarıyordu. Çok doğru okudu gene burada. Onun yalnız kalacağını. Üzerine gidiyor ama işte yok abi, bağlamışlar arkadan. Urganla bağlamışlar. Böyle ada vapurunun halatıyla bağlamışlar. Oto eğimde o U D E S'in üç merminin ikisini kafasına atmayı başarıyor ya. Ve Progetto burada basıyor. Ee, geç kalıyor Progetto, az önce yaptığı gibi A M X'e bastığı gibi çok fazla düzgün destek veremiyor burada. Ee, yani veriyor da yeteri kadar veremiyor. U D E S ölmüyor. Bu sırada Selçuk tabii kaçmaya çalışıyor. Çünkü A M X elli B ile bir de Leopard üretti. Kendisi Kinder sürpriz yumurta Leopard çıktı. Bunlardan kaçmaya çalışıyor ve yaşayarak hakikaten buraya geri dönüyor. Ee, lütfen o yüzden taktiksel bir bakışla alın buradaki oyunculuğu. Yani Yusuf Yusuf kaçan bir Selçuk bu oyunda çok daha fazla iş yapmaya doğru gidiyor hayatta kaldığı sürece. Belli durumlarda bu adamın canı sıkıldığında kendisini daha net sattığını görüyoruz. Ama bak tekli oyunda, az önceki oyunda da dahil olmak üzere böyle çok satacak bir intihar hamlesi yapmadı. Bunun nedenini de araştıracağım. Bana mı garezi var bunu göreceğim. Şimdi elli B ve Leopard'ı bıraktı ama arka taraftan geçerken burada Leopard'ı falan açtı aslında köprü altından baktığında. Ve onlara bir şekilde spot hasarı yazdırabiliyor. Durum dört bire geldi ve gene buradaki açıklığı gördü. Bakın hiçbir şey açılmadı. Yakta yüz, M dört, elli bir orada ve diyor ki bu ben topçulara gidebilirim. Gene açıklığı gördü. Yani ee, gözünüz gerçekten bakın bir sonraki aşamaya geçmek istiyorsanız bu, bu benim gördüğüm, ben Türk oyuncuları arasında bu yıkama yağlama servisi olarak değil, Selçuk kadar hızlıca ve ne, ben hep takılırım ya defol git ya bırak ya oraya mı gideceğim edeceğim veya o mu çıkacak bu mu çıkacak der, dal geçerim ama Selçuk kadar net bir şekilde harita hakimiyeti olan adam görmedim Türk oyuncular arasında. Çok iyi oyuncular gördüm, çok isabetli oyuncular gördüm. Hazarlar, Ceyindeler, işte Onurlar olsun bizim Ee, yani Okiler olsun, ha, muhteşem oyuncular var abi. Ama ben bu kadar Apache'lik gibi gözüküp de muhteşem bir şekilde düşmanın nereden ne şekilde geleceğini kestiren, bunu plat arkadaşlarıyla paylaşan, buna göre hamle yapan, daha sonra arkasındaki E dörtten nasıl kaçmasını gerektiğini bilmediği için böyle bakarak ben kaçtım diye düşünüp daha sonra sağ tarafa doğru gidip Keltoş'unun en parlak kısmından yedi yüz elli hasar sektiren birisini görmedim daha önce. Evet abi. <laughs> Ensesiyle burada E dört sektirdi ama yetti mi yetmedi. Kolsuzluk devam ediyor. Ping de diyebiliriz burada. İkinci mermi bak burada kafasını atmayı başaracak. Ricochet'e falan gitti. Olabilir bunlar. Tabii şu an birazcık abartıyorum ama A M X on üç doksan sonuçta aşırı isabetli bir tank değil. Ama gerekli noktada burada destek hasarını verdi. Sol taraftan elli B bu arada E üçün arkasını sarıyor. Durum ona iki ama <laughs> Selçuk'un bulunduğu konumda çok fazla böyle rahat edebileceği bir pozisyon yok. Hep kafa kafaydı düşman tanklarıyla. Çünkü kendi takımı hep arkada yatmayı tercih etti. Diyeceğim şu ki, eğer iyi bir oyuncuysanız daha iyi oyuncu olmak için işte daha hızlı nasıl tıklarım, paletini daha iyi nasıl kırarım, bu tankın zayıf noktası neresi, orayı daha iyi nasıl vururum, bunlara odaklanmayın. yüzde doksanınızın en büyük eksiği mini haritayı ve takımları okumak. Ve bu hiç kolay bir iş değil. Ben sevmiyorum diye kestirip geçiyorum. Nasıl olsa Selçuk var diye kestirip geçiyorum. Ama tek kaldığımda bunun sıkıntısını ben de yaşıyorum. Bu beyninizin farklı bir kısmını çalıştırmaya gerekiyor. Eğer aynı kısmı çalıştırmaya gerekiyor olsaydı zaten bu adam kolsuz olmazdı. Belli ki farklı bir kısmı çalıştırmaya gerekiyor. <laughs> O yüzden o çalışmayan kısmı siz çalıştırın. Bu adam da fazla çalışıyor. Bunu göstermek için zaten bu videoları çektirdim. Yoksa böyle on bin hasarlı, yirmi bin hasarlı videolar değil. Ama Selçuk'a da burada e, yani kayırıcılık yaptığımı hiç düşünmüyorum. Çünkü hakikaten atılan bana bir sürü video geliyor. İzliyorum da, zevkle de izliyorum, zevksiz de izliyorum. Fark etmiyor yani. Ama atılan birçok videodaki özet genelde yedi bin sekiz bin hasarlar. Oyunun sonuna kalınca kilit bir noktada kalıp çok güzel bir şekilde çift çalı mekaniğini kullanarak, oyunculuğunu ön plana koyarak ortaya çıkan oyunlar çıkıyor. Selçuk'un oyunlarında takımı dibine kadar kullandırmak, düşman hattının arkasına sızmanın yanı sıra ben sadece afallatmaya sızdırıyorum. Taktiksel olarak bunu yapmaya çalışmak var. Ve bunu kendinize kattığınız zaman bu video yani gerçekten benim şu ana kadar kafamda aslında bu kadar dalga geçmeme rağmen en teknik videolardan biri. Ne anlatmaya çalıştığımı orta ve üst düzey oyuncular anlayabilir bence burada bu şekilde. Alt tarafı gömmeye çalışmıyorum. Onların da tabii ki anlayacağı çok şey var ama bu, bu oyunda beş bin savaş altı olan adam için değil. Gerçekten değil. Bu küçücük o ekranın bende en büyük haliyle bile anca onda birini kaplayan kısım ve üst taraftaki o on beşerli listeler var ya, sizi gerçekten bir sonraki adıma taşıyacak şey. Nasıl gırla mühendis mezun oluyor üniversitelerden bir tanesi İngilizce konuşabiliyor? İşte bu İngilizce konuşabilip mühendislik yapamayan <laughs> arkadaşlar.
Bunun yaptığı asansöre falan binmeyin. Ama nereye asansör yapılması gerektiğini söylüyorsa oraya yaptırın. Böyle. Umarım hoşunuza gitmiştir. Demek istediğim taktiksel düşünce mantığını anlamışsınızdır. Takım listelerini okuyup neden belli noktalara gittiğini analiz etmişsinizdir. Bunu üst üste attı. İkisini bu sabah attı bu videoların. İkisini de hemen paylaşmak istedim. Bunlar her zaman tutacak demek değil. Ama bu okumanın size olan faydası çok yüksek olacak. Atışınızı geliştirmek yerine takımları okuyuşunuzu geliştirmeye çalışın. Birçoğunuz Allah belasını versin, kahretsin bu takımları diyor. Biz de diyoruz ama bunlara odaklanmadan gene de iş yapmaya çalışırsanız daha büyük ihtimalle mutlu olursunuz. Tabii ki tek başınıza bütün takımı taşıma ihtimaliniz yok. En büyük tank, en baba tank da olsanız. Değil mi? Lütfen. <laughs> K V iki filan. <laughs> Öyle bir şey kalmadı tabii. O yüzden odaklanın. Tek son not, böyle tanklarda iş yapabilmek için, daha doğrusu böyle haritalarda daha rahat iş yapabilmek, mini haritadan daha fazla faydalanabilmek için tankınızı hızlı ve kıvrak seçin. Şarjörlü olmasının faydası belli durumlarda var yok ama yüksek alfalı düşük alf, alfalıydı filan gibi olaylar gene duruma göre değişiyor. Gene de, gene de tabii ki hafif tanklarla bu olayı çok güzel bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ee, ben Manticore seviyorum. Bu adam A M X seviyor. Bu da A M X olduğu için daha farklı bir video olarak karşınıza çıktı. Yakında bir tane Manticore videosu atabilirim. Gene çok enteresan. Zorla takıma rağmen neredeyse çevirdiğimiz bir maç oldu. Benim çok delirdiğim, yayında izleyenler hatırlar. Ama e, yirminci amamdan sonra da özeti bu. Tamam mı? Lütfen takımları okuyun. Ona göre farklı hamleler yapabilin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.